Hoş geldiniz. Limpkin Lane, Haddonfield. Bir zamanlar katilleri gıcık ettiğimiz maplerden bir tanesiydi. Merhaba, adını bilmediğim motorcu Survivor. Hi. Hi. Piramit kafa bu. Ve beni gördü. Görmemiş. Okay, bye. Dr. King Schultz. Hey honey. Send this. Takım arkadaşlarımız. Hadi onu bu tarafa gönder de. Yo, asacak. Dr. King Schultz, sana güveniyorum. Bence ona yakınsın. Hey honey, sen de yakın olabilirsin. Bu ne? Bu gelen skill check ne? Az önce keyifli bir oyun oynadık. Bu spreyli katil var ya. O vardı ama keyifliydi. Şunu açarsam, şu evin arkasına koşarsam. Oo, ortaya astı. Direkt gitmeyi değil, daire çizmeyi düşünüyorum bu arada. Ha, aldılar, okey. Birinin jeneratör yapması gerekiyordu. Pyramid Head de... Ya bu oyunda en çok oynanan katil kim? Biliyor musunuz? Yani acaba istatistikler nasıl? Ha, merhaba. Hello. Hi. May I help you? Thank you.
You're welcome. Burada bir şey var mı? No. O ne? Uh-oh. Peki o oradaki o sarı neydi? Şurada geziyor. Adamın hala peşinde. Okay. Let's repair together. Sen des düşme. Sen des no. Buraya gönderir belki. Ay. Okay. Okay. <laughs> Buraya gelir. Ben olsam, piramit kafa yerinde olsam buraya gelirdim. Çünkü ya pislik bir şey biliyorum ama oraya gidileceği garanti yani. Allah. O tarafa doğru gittiğini gördüm. Hadi gelin gari şunu açalım da. Ay! Beni gördü mü dersin? Görmüş ki. Sir. Be merciful. Pissy please. Pissy. Ah! Oh! Exhaustion perk'ümü kullanmadan düştüğüm zaman çok üzülüyorum ya. Böyle Exhaustion perk'ünü engelleyen katiller hiç hoşuma gitmiyor. Şurada palet varmış. Keşke oradan zıplasaymışım. Görmedim hiç. Oo, jeneratörü açtılar mı acaba? Aa, merhaba. Hey honey. I saw you. Nereye gitti bu? Barbecue and chili'si mi var? Honey. Hani nerede? Nerede? Arkadaşlar kötü oynamak kötü esprileri getiriyor. Thank you. Heal'leseydim seni. Hadi gidip saçlarımızı örelim. Dur. Dur bir. Ben seni heal'leseydim. Aa, buraya mı geliyorsun? Yani orada o kadar bakacağın, tutacağın jeneratör var ve sen buraya mı geliyorsun? Greedy.
Neredeyim ya? Neredeyim ben arkadaşlar? Nereye düştüm? Bari öbürünü de öyle gönderse, onu asmasaydı. Thank you. Mersi. Yok yok, beni hilleme, öbürünü almaya gideceğim ben. Da bu benimle karşılaşacak mı ya? Tabii böyle olunca sabotaj da yapamıyorsun. Adam istediğin yere asıyor seni yani. Aman. Neyse, okey. Ay! Ay ay! Ay tamam asla beni kurtul gerçekten. Seninle oynamak zerre de eğlenceli değildi ya. Öf. Sinsi. Bir rahat bırakmadın beni de oynayayım ya. Zerre eğlenceli değildi. Pislik yaptın. Kabul et yani. Bildiğin kabul et. Resmen orada takip edeceğin jeneratörler varken gittin tepede. Allah bilir şey ha. Bir şeyden falan gördü. Barbeküden mi neyden neyse. Ay hiç keyifli bir oyun değildi ama koyabilirim belki. <laughs> Ay adı neymiş bunun? Görelim de adını. Bir daha mimleyelim. Belki tanıdık biridir. Çok sıkıcı oynadı ya. Noe Fragrance User. Have no idea. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.